Ve Karabağ'daki gelişmelere de bir bakalım değerli izleyenler. Karabağ'da Azerbaycan'ın talepleri kabul edildi. Anti terör operasyonu durduruldu. Karabağ'daki Ermeni gruplar silah bırakıyor. Azerbaycan topraklarından çekilerek tüm silah ve ağır araçlarını teslim ediyor. Aynı zamanda taraflar bugün Azerbaycan'ın Yevlah kentinde bir araya gelecek. Biz de şimdi kameralarımızı Yevlah'a çevireceğiz. Detayları TRT Haber muhabiri Damla Bürçeler'den alacağız.
Rasim, Yevlah'tayız şu anda. Kritik görüşme, önemli görüşme Türkiye saatiyle 12'de gerçekleşecek. Yerel saatle 13'te gerçekleşecek. Ermeni heyetin yaklaşık 20 dakika sonra burada olmasını bekliyoruz şu anda biz. Önemli bir gelişme. Yevlah aslında çok da bilinen bir kent değildi ama dünden beri ismi çokça duyulmaya başlandı. Zira 3 yıl önce atılması gereken adım aslında geç de olsa bu anti terör operasyonu sonrasında atıldı ve Karabağ'daki Ermeni silahlı gruplar silah bırakarak çekilecek ve masaya oturacak. Azerbaycan devletinin tüm şartlarını kabul edecek. İşte o görüşme birazdan başlayacak. Heyet birazdan gelecek. Bizler de burada bekliyoruz. Azerbaycan basını var burada, yoğun bir ilgisi var ve bir de TRT Haber ekibi olarak bizler buradayız. Takip ediyoruz gelişmeleri. Aslında 3 yıl önce Karabağ Savaşı, 2. Karabağ Savaşı sonrasında 44 günlük bir mücadele verilmişti. 13 bin kilometre karelik toprağın 10 bin kilometre karesi işgalden kurtarıldı ve 2025'e kadar olan süreçte ise diğer kalan kısımda Rus barış gücü bulunacaktı. Aslında bu süreçte, bu 3 yıllık süreçte bu anlaşma üçlü bildiri sonrasında Ermeni silahlı grupların silahlarını bırakıp çekilmesi gerekiyordu. Bir taraftan da bekliyoruz tabii ki heyeti, bir gözümüzde orada, bir taraftan da size anlatmaya çalışıyorum. 3 yıl önce çekilmesi gerekiyordu aslında ama saldırılar artınca Ermeni silahlı grupların oradaki yeniden inşa sürecini sekteye uğratınca, anayasal düzeni bozunca bir devlet gibi davrandılar çünkü orada kendilerine bir yönetim kurdular bölgede. Ancak orası Karabağ toprakları Azerbaycan topraklarıydı. Azerbaycan hep şunu söyledi: orası Karabağ, Azerbaycan toprağıdır. Ermeniler orada yaşar, yaşayabilirler özgürce, hürce, ancak Azerbaycan vatandaşı olarak silah bulundurulmayacak, silah tutamazsınız orada, bir devlet gibi davranamazsınız demişti. İşte bu 24 saat süren anti terör operasyonu sonrasında da bu silah bırakma gerçekleşti. Bu masaya oturulacak, geç de olsa Yevlah kentinde. Evet, bir hareketlilik var ve geliyor. Evet, Cenk Şenoğlu şu anda gösteriyor, giriş yaptı. Ermeni heyet. Çok da araç görüyorum.
Ondan fazla araç, Ermeni heyet şu anda giriş yaptı. Hankendi'den geldiler Ağdam yolu üzerinden ve Azerbaycan'ın kavşak noktası gördüğünüz gibi Yevlah'a doğru giriş yaptılar. Valilik binası önünde toplanacak. Şimdi herkes de oraya doğru yöneldi bir taraftan. Heyet Yevlah'taki valilik binası önüne geldi. Giriş yapacak. Kaç kişilik bir heyet, kimler bulunuyor? Bunları daha sonra öğreneceğiz. Henüz net bir bilgi sahibi değiliz. Ancak şu anda siz de canlı olarak ekrana geliyor. Cenk Şenoğlu gösteriyor. 3 yıl önce atılması gereken o adım Azerbaycan'ın kavşak noktasında, tam ortasında Yevlah kentinde o masaya oturacaklar. Azerbaycan devletinin şartları kabul edilecek, konuşulacak. Aslında 2. Karabağ Savaşı sonrasında bu bildiri onaylanmıştı. 13 bin kilometrekarelik alan işgalden kurtarılmış ve artık orada silahlı gruplar bulunmayacaktı. Silahlar bırakılacaktı, çekilecekti. Anayasal düzeni ihlal edecek. Evet, şu an iki yetkili selamlaşıyor. Karabağ bölgesinde bulunan Hankendi'den gelen Ermeni heyet Azerbaycan'a geldi, Yevlah kentine geldi. Bugün bakalım ne kadar sürecek o görüşme, neler çıkacak görüşmeden an be an aktaracağız sizlere. Ve canlı olarak sizler de görüyorsunuz. Karabağ bölgesinden, Hankendi bölgesinden gelen Ermeni heyet Yevlah'taki icra hakimiyetine, valilik binasına giriş yaptılar. Şimdi toplantı alanına girecekler ve
Keç, keç Çingiz keç.
o toplantı başlayacak. O teklifler dile getirilecek. Azerbaycan'ın şartları dile getirilecek ve o şartlar artık geç de olsa kabul edildi, kabul edilecek. O silahlar bırakıldı, çekilme başladı.
Canlı olarak ekranlarınıza geliyor. İcra hakimiyetine girişimizi yaptık. Cenk, seni göremiyorum. Tabii ki bir kalabalık da var burada. Heyet girişe devam ediyor. Toplantı alanına doğru. Hankendi bölgesinden gelen heyet. Yevlah'tayız. Kritik, önemli bir görüşme. Geç kalmış bir onay kabul aslında bu. 3 yıl önce aslında tüm bu adımlar atılmıştı. Çekilmesi gerekiyordu Ermeni silahlı grupların Karabağ topraklarından, yani Azerbaycan topraklarından silahlarını bırakıp çekilmesi gerekiyordu. Sorun şu değildi. Ermeni vatandaşlar orada elbette huzur ve güven içinde yaşayacaklardı ama silahsız. Azerbaycan vatandaşı olarak ayrı bir yönetim gibi davranmamaları gerekiyordu. Bu üçlü bildiride 3 yıl önce bunun kararı, bunun onayı verilmişti, alınmıştı. Bir mücadele verilmişti 44 gün boyunca. İşte o mücadelenin sonunda artık yeniden inşa süreci başladı Şuşa'da, Laçin'de, Fuzuli'de, Cebrail'de aslında talan edilmişti o noktalar. Oraya dönmek isteyen binlerce Azerbaycanlı için yeniden inşa süreci başladı bölgede ve havalimanları yapıldı, binalar, okullar, hastaneler yeniden inşa edilmeye başladı. Bu süreçte özellikle Eylül ayında bu saldırılar gittikçe artmaya ve bu yeniden inşa sürecini sekteye uğratmaya başladı. Onlarca sivil ve güvenlik gücü hayatını kaybetti. Bu yüzden de işte Azerbaycan ordusu bir anti terör operasyonu başlatıp 24 saat sonunda kabul edildi. Ermeni silahlı gruplar silahını bıraktı, bırakmayı kabul etti ve şimdi de masadalar, tüm şartları kabul edecekler. Biz de tüm gelişmeleri aktaracağız Rasim.